Abdurrahman, beton ne zaman? Ne zaman beton? Tam videodasın, ona göre.
Betonun döküldü. Kuleyle şey.
Kaynaşlı ilçe merkezli 7.2 büyüklüğündeki 845 kişinin hayatını kaybettiği ve 2678 kişinin yaralandığı depremin üzerinden 26 yıl geçti ancak acılar hala tazeliğini koruyor. Metin Şişman 12 Kasım 1999 Düzce depreminin 26. yıl dönümü dolayısıyla yaptığı açıklamada depremlerin Türkiye'nin acı bir gerçeği olduğunu belirtti. Depremin yıl dönümü dolayısıyla açıklamalarda bulunan Şişman, 12 Kasım depreminde ve meydana gelen diğer afetlerde yaşamını yitiren vatandaşlara Allah'tan rahmet diledi.
12 Kasım depremin yıl dönümü bu vesileyle 12 Kasım depreminde ve meydana gelen bütün afetlerde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Depremler maalesef ülkemizin acı gerçeğidir. Bu gerçeklerle yaşamak zorundayız. Biz de inşaat firmaları olarak depremlerde zarar görmemek adına daha güvenli evlerde insanlarımız otursun diye çalışmalarımıza son hızla devam ediyoruz.
Depremlerle yaşamak zorunda olunduğunu vurgulayan Şişman, yapıların zarar görmemiş olması ne kadar doğru çalıştığımızın bir işaretidir dedi.
Şimdiye kadar Düzce'de meydana gelen doğal afetlerde yaptığımız yapıların zarar görmemiş olması bu bizim yaptığımızın işin doğru olduğu anlamına gelmektedir. Ne kadar doğru çalıştığımızın da bir işaretidir. Sık sık güncellenen yapı yönetmelikleri hem kullandığımız malzemeler hem güncellenen yapı yönetmeliklerine uygunluğumuz hem de işçilerimizin kalitesiyle afetlere hazırlıklı olmalıyız. Özellikle depremlere hazır konutlar inşa etmek için elimizden gelen var gücümüzle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu anlamda malzemenin en kalitesine, yönetmeliklerin izin verdiği ölçütlerde daha da üstünde malzemeler kullanılarak güvenli yapılar inşa ediyoruz. Sebebi de çocuklarımızın ailesiyle daha güvenli, daha rahat bir huzurlu bir ortamda yaşamını devam etmeleri için güvenli evler yapıyoruz ve güvenli evlerde oturmak zorundayız.
Ne Metin Bey?
Neyse, burası temelin kalınlığı. Bu da temelin boyutu, perdelerimiz. 1, 2, 3, 4 tane, bunları da güvenli asker derler depremde. Binanın sağa sola kaymaması için, çatlamaması için, yıkılmaması için, insanlarımızın güvenli bir şekilde dışarı çıkabilmesi için.
Gayet merdiven boşluklarımız da yeterli gözüküyor.
Böyle perdelerimiz çoğunlukta.